Mevlana ve Yunus Emre Hazretlerinden bahsedeceğiz. Anadolu'nun bir Türk İslam yurdu oluşu sırasındaki manevi coğrafyasına baktığımızda elbette pek çok manevi mimarla karşılaşırız. Ama iki isim vardır ki onları bir arada düşünmemek imkansızdır. İşte bunlar Mevlana Hazretleri ile Yunus Emre Hazretleri'dir. Öyle ki Mevlana'yı Yunus Emre'siz, Yunus Emre'yi de Mevlana'sız düşünmek mümkün değildir. Doğum ve ölüm tarihleri baktığımızda bu iki isim arasındaki ilk ortak nokta aynı dönemde yaşamaları, yani muasır, aynı dönemde yaşamış olmalarını görüyoruz. Mevlana 1207 ile 1273 yıllarında, Yunus Emre Hazretleri ise 1240 ile 1320 tarihleri arasında yaşamıştır. Yani Mevlana'nın vefatında Yunus 33 yaşındaymış. Dolayısıyla aynı zamanda aynı insanlar olarak görüşmeleri mümkün görülmektedir. Ayrıca her ikisi de mutasavvıftır. Tasavvuf erbabıdır yani. Ama onlar arasındaki benzerlik sadece bu iki özelliğiyle sınırlı değil, aralarında çok daha özel yakınlıklar, şahsi tanışıklıklar vardır. Nitekim bu her iki ismin söylemlerinde de benzerlikler söz konusudur. Bilindiği üzere Moğol zulmünün kasıp kavurduğu o Anadolu'nun Konya şehrinde Muhittin Arabi Hazretlerinden sonra bir Mevlana rüzgarı esmeye başlamıştı. Böylece Konya bir ilim ve irfan şehri olarak Mevlana nefesiyle yeni bir cazibe merkezi olmuştu. Burada inancın, sevginin, barışın, kardeşliğin sesi yükselmiş, üstelik oldukça evrensel bir söyleme dönüşerek coğrafya, ırk, dil, din, ırk farkı gözetmeksizin bu sesi herkes kucaklamıştı. Mevlana'nın evrensel çağrısıyla herkese kucak açılan bu şehirde bu çağrıya uyup Konya'ya Mevlana dergahına gelenlerden biri de Sarıköylü Yunus Emre'dir. Derviş Yunus yani. Yunus Emre muhtemelen önce Konya'da bir süre ilim tahsili yapmıştır. Çünkü Konya'nın o çağda ilim ve irfan merkezi olduğu kanidir. Öyle bir hüviyeti vardır yani. Konya medreselerindeki öğrenim sırasında aynı şehirde bulunan Mevlana'dan Yunus'un habersiz olması mümkün değildir. Dolayısıyla bu tahsilden sonra ise Yunus Emre elbette irfan sularına da kulaç atacaktır. Yunus bu yıllarda henüz 25-30 yaşlarında genç bir insandır. O da Mevlana meclisine katılır. Bunu nereden anlıyoruz? Gelin konumuzu içten içe açalım. Yani fimafih edelim Mevlana'nın deyimiyle. Aşk ve muhabbet bağının iki solmaz çiçeği, onlar sadra sığmayıp satırlara taşan, bakide fena bulup asırlara aşan iki yanık gönülleri. Biri Mevlana Celaleddin Rumi, diğeri Yunus Emre Hazretleri. Anadolu topraklarından bütün bir beşeriyete aşkullahı anlatan mana aleminin iki büyük sultanı Mevlana Celaleddin Rumi ve Yunus Emre Hazretleri. Rivayete göre Yunus Emre Hazretleri bir gün Hazreti Mevlana'ya Konya'ya gider.
Gönüllere tesir edecek ve uzun yıllar akıllardan silinmeyecek bu ziyaret Mevlana Hazretleri ve müritleri için tam bir sürpriz olmuştur. Hazreti Mevlana dervişlerle yaptığı sohbeti bitirdikten sonra bir derviş telaşla odaya girer ve uzaklardan gelen genç birisinin kendilerini görmek istediğini haber verir. Mevlana Celaleddin Rumi ise genç delikanlıyı kabul eder. İçeriye orta boylu, cübbesiz, külahsız ve de sakalsız, çok sade giyimli bir delikanlı girer. Hazreti Mevlana yerinden adeta ok gibi fırlayarak bu zat-ı muhteremı zaten mana aleminden tanıyordur. Mana alemi ise gözümüzle gördüğümüz alem ile değildir. Mana alemi olarak telakki ettiğimiz kalp, ruh, akıl gibi latifelerimizle istifade edebileceğimiz ve haberdar olduğumuz başka alemlerdir yani. Nitekim binaenaleyh mana alemi manen anlaşılan alem demektir ki ehil olan zatlara münkeşif olan bir alemdir. Yani orada evliyalar görüşür, konuşur, birbirleriyle tanışırlar, fiziken yan yana gelirler, hasbihal ederler. Fiziki alemde yan yana gelemeseler de mana alemde yan yana gelir, buluşur, görüşürler. İşte bu buluşma aslında çok önceden olmuştur. Yani Mevlana Celaleddin Rumi Yunus Emre Hazretlerini çok iyi tanımaktadır. Mevlana da kendisi gibi asırlara damgasını vuracak yiğit bir hak aşığı olan Yunus Emre Hazretlerini karşısında görünce heyecanlanır ve hasretle kucaklaşırlar. Oradaki dervişler bu samimi karşılamayı bir anlam veremezler. Çünkü daha önce bu kişiyi tanımıyorlardır. Halbuki Mevlana Hazretleri'nin yanından bir dakika dahi ayrılmamış olan kimseler Mevlana Hazretleri'nin bu kimseyi nereden tanıdığını da anlamamışlardır. Ortamın manevi yükünün ağırlaştığının farkındadırlar müritler. Daha sonra Mevlana ve Yunus hikmetli sözler söylemeye başlarlar. Bir Mevlana söyler, bir derviş Yunus. Dervişler ise onları hayran hayran izlemeye koyulurlar. Ardından Hazreti Mevlana ve Yunus Emre Hazretleri birbirini özleyen iki kardeş gibi yan yana otururlar. Hazreti Pir Mevlana Celaleddin Rumi sorar. Pek güzel, pek sade giyinmişsiniz. Üzerinizde hırkanız dahi yok. Üşümez misiniz der. Yunus Emre Hazretleri ise dervişlik dedikleri hırka ile taç değil, gönlünü derviş eyleyen hırkaya muhtaç değil diyerek cevap verir. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri gülümser. Pek doğru söylersiniz der. Nasılsınız, iyi misiniz, nelerle meşgulsünüz, ne yapar, ne eylersiniz deyince Yunus Emre Hazretleri adımız miskindir bizim, düşmanımız kindir bizim, biz kimseye kin tutmayız, kamu alem birdir bize. Ben gelmedim dava için, benim işim sevi için, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim der. Hazreti Mevlana bu kez biz dervişlerimize tevhidi öğretirken bir elma iki ayna demiştik. Siz ne dersiniz deyince Yunus Emre şöyle cevap verir.
Tevhid imiş cümle alem tevhidi bilendir Adem. Bu tevhidi inkar eden öz canına düşman imiş. Mevlana Hazretleri Yunus'un bir süre dergahta kalmasını isteyerek davetimizi kabul buyurunuz, çok memnun kalacağız. Hem de size yazdığımız 6 ciltlik Mesnevi'den okuruz der. Yunus Emre kalkıp kapıya doğru yönelir ve ilk defa şiirsiz konuşarak aynen şöyle söyler. Ne kadar uzun yazmışsınız. Çok emek ve gayret sarf etmişsiniz. Bize kalsaydı aynen şunu söylerdik. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Der ve Yunus kapıdan hızla çıkıp gözden kaybolur. İlerleyen zamanda Yunus Emre Mevlana Hazretlerinden ya da başka bir ifade ile ona ziyaretinden şöyle bahseder. Mevlana Hüdavendigar bize nazar kılalı, onun görklü nazarı gönlümüzün aynasıdır demiştir. Yine aynı hissiyatla Yunus Hazretleri Hazreti Mevlana için hakikat erenleri geçti dünyadan her biri, Konya'da Mevlana Hüdavendigar yatar, çoktur hakkın has kulları, fikreylesen hep bunları, zikreylesem erenleri, görsen ne sultanlar yatar. Yunus sen de ölürsün, kara yere girersin, mürşitler ulusu ol Emre Sultan yatar demiştir. Mevlana ve Yunus yaşadıkları asrın iki büyük ışığıdır. Bu öylesine ince bir kader sırrıyla gerçekleşmiştir ki tasavvuf öğretisi bu iki coşkulu aşıkta derinlikli yorumunu ve estetik anlatımını bulmuştur. Birlik çağrısı birinde Farsça, diğerinde Türkçe ile mana bulur. Mevlana irşat görevini ilmin, irfanın da başkenti Konya'da yapmaktadır. Bu durum ona Farsça söyletir. Yunus ise farklıdır. Yunus bizim içimizdendir. O yüzden de bizim Yunus'tur. Yunus şehir insanı değildir. Halkın içindendir. Fakir bir rençber olarak çıkıp gelmiştir. Bu ilim ve irfan noktasında içinden çıktığı sosyal çevreye göre Türkçeyi tercih eder. Öz be öz Türkçe söyler. Bu sadece bir tercihle de ilgili değildir. Türkçe şehir dili olarak çok işlenmiş bir dil durumunda değildi zaten o dönemde. Ama Oğuz boyları içinde konuşulan Türkçe hasbehas o gün anlatıyordu. Dede Korkut'tan beri ilmik ilmik işlenerek yüksek bir edebiyat dili haline gelmeye başarmıştır Türkçe. Yani durumu toplumun zeminine göre Türkçenin kullanış alanları ile ilgili bir tercih belki de. Zaruret olarak düşünmek durumundayız. Türkçeyi o dönemde düşündüğümüz zaman halkın anlayabileceği irşat sistemini ancak ve ancak halkın anlayacağı dilden, Yunus'un nidasıyla. Lakin mürekkep yalamış olan o alim ulema takımına da Mevlana Hazretleri gibi irfan ve Farsça, o irfan kaynağından faydalandığını da unutmamak lazım. Yani her ikisi de bir binanın, yapının harçlarını doldurmuşlar. Biz iyisi mi şöyle ele alalım konuyu. Lafız Farsça yahut Türkçe. Aşkın lisanı kendincedir. O aşk manisi beden kulağına değil, gönül kulağına seslenildiği için hangi dilde söylenildiği çok da önemli değildir zaten. Ve aşkın diriltici sesi yeniden söylemeye başlar. Sağımızda Mevlana, solumuzda Yunus. Biz hangisine kulak kesilirsek kesilelim, lisan farklı bile olsa gönül Özde aynı şeyi duyar. Duyulan aşk çağrısı birlik yani tevhid sesidir. Bizleri de mest eden budur ya zaten. Aralarında mana olarak hiçbir fark yoktur. Mevlana'nın evrensel çağrısıyla Yunus'un gelin tanış olalım demesi aynı şeydir. Söylediklerini bir pota içinde baktığımızda, dikkatli bir gözle okuduğumuzda daha nice böyle benzer söylenişler görülecektir. Bugün bu iki büyük ismin o asırda olduğu gibi yine misyonlarıyla bu asırda da fikirleri bütün canlılığıyla insanlığın gündemindedir. Yani kader şartları bugün de onları inanç temelli yeni bir medeniyetin inşasında insanlığın önüne birer ışık olarak tekrar çıkarmıştır. Bu yüzden ikisi arasındaki münasebetleri bir daha hatırlamanın yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi asıl mesele hakikat erenlerinin dilleri, üslupları farklı da olsa özde aynı maniyi söylediklerini bilerek onlara anlama çabasının içerisinde olmaktır. Dün onlar nasıl Allah ve insan merkezli bir sevgi medeniyetinin manevi mimarları olmuşlarsa bugün içinde çağın umut kapılarıdır. Bizlere ise çağrılarını duyacak kulak, onları anlayacak yürekler gerekmektedir. Şimdi bu her iki gönül erinden edindiğimiz bilgilerden istinbat ederek, damıtarak bir şey söylemek gerekirse, kıssadan hisse, insanları, bireyleri, dilleri, dinleri, ırkları olarak ayırmadan sevgi ve hoşgörü temeliyle insan olduğu için sevebilmeli, baktığımız her şeye hoş olarak, hoşgörü olarak bakabilmeyi, öyle kucaklaşabilmeyi Rabbül Alemin bizlere nasip eylesin. Bizler bu coğrafyanın manevi erenler tarafından yoğrulmuş bir kazanın içinde o potada eridik. Bizler kötü insan olamayız. Bizler her dilden anlarız. Bir dervişin dilinden de anlarız. Yeri gelmiş savaş yapıldığı zaman en çetin savaş dilinden de. Biz her şeye varız. Biz Anadolu insanıyız. Biz bu coğrafyada yetiştik. Bizden sonra gelecek nesle güzel yarınlar bırakmak için Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini, Yunus Emre Hazretlerini biz bilebilelim ki yarın çocuklarımıza, evlatlarımıza, kardeşlerimize, bizden sonraki nesillere yine aynı maniyi aktarabilelim, anlatabilelim. Belki de bize bugünkü düşen en büyük görev tarihimizi, ecdadımızı, alim ulemanın öğretisini yarınlara anlatabilmek, bir miras olarak bırakabilmektir. Çünkü gerçek ilim, irfan, hoşgörü, sevgi ancak hoşgörüyle ve sevgiyle, aşkla, muhabbetle elde edilir. İyi günler dileriz.